Arı dediğin an arı eşittir bal. Arı eşittir bal. Arkadaşlar arı eşittir bal değil. Yani bu hayvanın birçok ürünü var. Bu hayvanın para kazandırabilecek birçok şeyi var. Evet arkadaşlar, yirmi bir tarihinde böldüğümüz kovanın anası, yani analı kovan burada. Bakalım. İki kapalı yavrulu ve bir yavrusuz çıtayla bölmüştük. Durum ne? Var mı bir sıkıntı? Böldüğümüzde şu son çerçevede yavru yoktu. Yani bu çerçeve tamamen arıyla kaplıydı. İkisinde kapalı yavru vardı. Bu son çerçevede e, yavru olmadığı için o zaman ben şey yapmadım arkadaşlar. E, buna tarlacı silkmemiştik. Yani bir de bu iki çıtada da doğumlar gerçekleşmeye başlamıştı yani. E, nüfus hemen tamamlayacak diye. Evet. Durum bu. Bakalım.
Bu analı olarak böldüğümüz ve buraya getirdiğimiz.
Evet, analı böldüğümüz kovan bu.
Başka yerden geldi.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde doğumlar gerçekleşiyor. Yine merkeze e, günlük yumurta yapmış arımız. Evet. Şu şekilde. E, bugün itibariyle nüfuslarda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakalım. Evet. Buradaki doğumlar neredeyse tamamı bitmek üzere kapalı yavrunun.
Ana ara burada.
Ha bak sen benden hızlı gördün. İlk defa Hüseyin abi. Benden hızlı gördün anayı. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu bal dönemine yetişir mi ee, diye çok soran arkadaşlar var. Arkadaşlar burada biz kovanlarımızın tamamını bölmedik. Yani benim burada yaptığım dört tane bölme var. Burada doksan tane arı var. Sadece dördünü bölmüşüz. Yani dört tane kovan bal dönemine yetişse ne olur, yetişmese ne olur? Diğer kovanlar faaliyetine devam ediyor. Bizim buradaki amacımız o bölmelerden, dört bölmeden işte kendimize bir yirmi tane yeni ana oluşturur muyuz? yirmi yirmi beş tane ana oluşturur muyuz? İleride e, arı çoğaltmamız gerekirse o analar hazır olmuş olur. Yoksa biz e, tüm kovanları bölüp parçalayıp e, güçsüz hale getirmiyoruz. Yani e, birçok insanın e, yorumlarının altına yazdığı gibi tabii ki dikey çalışmak verimi arttırıyor. Yatay çalışmanın e, verime bir faydası yok. on beş çıtalık bir arının verdiği poleni, balı Beşer çıtalık beş kovan, yani beşer çıtalık beş kovanı yan yana toplayın, toplamda yirmi beş çıta yapar. Ama tek başına on beş çıtalık bir arının verdiği ne poleni ne de e, balı verebilir. Yani dikey çoğaltıldığı zaman bu arının verimi yükseliyor. Ama şöyle bir şey, yani biz dikey çoğaltmak istiyoruz fakat yani bunu arkadaşlar başarmak her zaman mümkün değil. Yani kata giden gidiyor, oğula giden gidiyor. Şimdi benim burada on tane arım olsa bir tane oğul verdirmem ben ona. Ama on tane arıyla uğraşmakla doksan tane yüz tane arıyla uğraşmak arasında arkadaşlar fark var. Yani kolay değil bu iş. Yani şu anda Mart sonu olmuş. Kovanlarınızın yüzde sekseni dokuz ve on çıta seviyesine ulaşmış. Daha önünde bir aylık sağlam bir bahar var. E ben bu arıyı oğula yatırmayacağım. Buna güç yetmez arkadaşlar. Başkasının gücü yeterse bilmem. Ben, ben uğraşamam yani. Ben başında beklerim. Dışarıya oğul verirse alırım. Kata yürüyen olursa kata yürütürüm. Yani illa bu arı oğula yattı, yok yüksük bozayım falan. Onlar zaten çözüm değil arkadaşlar. Yani yüksük temizlemeyle falan arıyı oğuldan vazgeçiremezsiniz. Bu kesin bilgi, onu söyleyeyim. Yani yüksük bozarak kovanı oğuldan vazgeçiremezsiniz arkadaşlar. Evet, e, bu da yine analı bölme. Buna tarlacı bir çıta çırptım arkadaşlar. Bakalım bundaki durum ne? O maşallah maşallah maşallah. Güzel güzel. Ha arkadaşlar. Ha şimdi şu. Erkek arı yetişir mi? Erkek arı, erkek arı. Vallahi sayamıyorum şu anda erkekleri. Bak o güçlü kovandan geldiği için, yoksa bu üç çıtayla erkek arı üretmiş değil.
Evet.
Yani bu kovanın geçmişi güçlü ya. Oradan böldüğümüzde gelmiş bu erkekler. bir, iki, üç, dört, beş.
Dışarıdan gelmiş.
E bu ko, e, bölmeyi aldığımız kovan altı yedi çıta kaldı. Ondaki erkek sayısını ben hayal edemiyorum yani. Orada yüzlerce erkek var. Burada bir çıtanın üzerine ne kadar gördük. Yani bizim bölgemizde erkekle ilgili bir Mart'tan itibaren sıkıntı yaşanmaz arkadaşlar. Güçlü kovanlarda illaki oluyor. Hatta şöyle söyleyeyim, çok güçlü kovanlarda serbest bırakır dalak yaptırırsanız Mart, e, Ocak ayında, Şubat ayında kapalı erkek yavru oluyor. Yapıyor yani. Evet, doğumlar tamamen gerçekleşmiş. Ha işte burada erkekler. Ha çiftleşme için yeterli erkek var mı? Yok. Bir sürü erkek.
Evet arkadaşlar. Buradaki doğumlar gerçekleşmiş. Kapalı. Bak çıkmasına yakın kapalı yavruyla bölmesini yapmıştık. Bakalım. Kraliçe nerede? Evet. Bak burada, burada bile çok erkek var. Yani istemediğin kadar. İstemediğin kadar.
Evet. Ana.
Kraliçe burada. Maşallah. Güzel, güzel.
Çok güzel ya.
Mesela bu arıya nasıl bir iyilik yapılabilir arkadaşlar? Şu anda tamamen açık yavrusu var. Kapalıları sökmüş. Şu iki çıtayı çırpacaksın. Başka güçlü bir kovandan iki tane çıkmaya yakın kapalı yavrulu peteği alacağım, buraya koyacağım. Buradaki larvalı petekleri götürüp oraya e, koyacağım. Bunun lehine, diğer güçlü kovanın aleyhine bir takas yapmış olacağım. O zaman bak bu kovan yürüyor mu yürümüyor mu? Şimdi arkadaşlar bu bal dönemine yetişir muhabbetine geleceğim. Şimdi e, bunu yazan arkadaşlar çoğunlukla e, hobi arıcılar, e, gezginci arıcılık yapmıyorlar. Arıları sabit duruyor. Tek atımlık barutları var. Yani öyle değil mi? Yani sabit arıcılık yapan adamın tek atımlık barutu vardır.
Evet.
Arkadaşlar biz sabit arıcılık yapmıyoruz. Bizim yani illaki e, hedeflediğimiz bal dönemleri var ama yani biz her an her zaman kovanların tamamı güçlü olsun diye bakıyoruz. Yani mevsim şartlarında en güçlü olabilecek durum neyse biz kovanları o şekilde tutmaya çalışıyoruz her zaman. Ve şu var, gezginci arıcısın, balın nereden geleceği, ne zaman geleceği belli olmuyor arkadaşlar. Yani yıllara göre işte e, Haziran'ın birinde şu akım başlıyor. Atıyorum Temmuz'un birinde şurada akım başlıyor. E, ama Ağustos'un beşinde şurada akım başlıyor. Böyle standart şeyler var. E, mevsime göre üç gün önce, üç gün sonra. Biz şu anda önümüzde e, güçlü kovanlar Nisan'ın onundan itibaren buradan yaylaya çıkmadan önce bir bal toplayabilir. Yani güçlü kovanlarımız var. Bal gelirse alırız. Yaylaya çıktık. Gittiğimiz yerde çaltı var. Bal gelirse alırız. Oradan kalkacağız. Çörek otuna gireceğiz. Bal gelirse alırız. Ama her girdiğimiz yere biz en güçlüsüyle girmeye çalışıyoruz. Oradan kalktık, çama geldik. Bal verirse alırız. Yani kaç tane bal dönemi saydım. Yani bizim bir atımlık barutumuz yok arkadaşlar. Ya bizim önceliğimiz Biri, e, yani bal almadan önce biz bir arı satıyoruz. Yani önce bir arı satıyoruz. Polen satıyoruz. Ondan sonra bal, arkasından bir daha bal olursa. Yani bizim hesaplarımız bu. Şimdi e, birçok arkadaş arı dediğin an arı eşittir bal. Arı eşittir bal. Arkadaşlar arı eşittir bal değil. Yani bu hayvanın birçok ürünü var. Bu hayvanın para kazandırabilecek birçok şeyi var. Yani mum üretiminden tutun polen üretimine, arı zehrine, arı sütüne, arı havasına, propolisine, balına, yani ne bileyim.
Propolisine.
Ha bu saydıklarımın tamamını bir arıcı yapamaz. Yani bazı konularda e, branşlaşmak lazım. Mesela biz ne üstüne çalışıyoruz? Biz arı ticareti yapıyoruz. Polen ticareti yapıyoruz. Bal ticareti yapıyoruz. Bizim branşlaştığımız bu üç konu. Ha ben bunları yaparken arı sütü üretimine arı sütü üretimi de yapayım demeye kalkarsam bunu beceremem arkadaşlar. Arı sütü üretiminde kovanların ee, düzenini bozuyorsun. Arı sütü, sütü üretimi yaptığın kovanlardan bal elde edemezsin. Orada tamamen hedefin arı sütü elde etmek. Evet, durum bu abi. Çenem düştü değil mi? Çok konuştum.
Elim yoruldu.
Tamam, kapat abi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.